Merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray Çaykur Rizespor maçındayız. Artık son demlerin oynandığı maçlar. Derbiden önceki son lig maçı iki takımın da Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın Avrupa maçlarından sonra yirmi dört Şubat mıydı?
yirmi dört Şubat.
yirmi dört Şubat'ta dünyanın beklediği dev derbiyi bakalım hep beraber izleyeceğiz.
<coughs> Yani bunu da öyle bir hale getirdiler ki sanki ülke kurtulacakmış gibi. Çok da kasmaya gerek yok. doksan dakika futbol. İnşallah hırgür çıkmadan hak edenin kazanacağı bir maç olur. Seyir zevki de biz seyir severler için tabii ki önemli. Tabii o maçı geçmeden önce Çaykur Rize maçındayız. Deplasmanda Galatasaray'ın bir bu maçı geçmesi lazım.
Evet, yeni transfer de var.
Galatasaray gerçekten son dönemlerde aşırı derecede kötü bir performans sergiliyor ve Okan Buruk Hoca tartışılmaya tabii ki açık kapı bırakıyor ki bence de tartışılması gerekiyor. Çünkü Okan Buruk Hoca Galatasaray ilk Avrupa hedefi, Avrupa şampiyonu olarak çıktığı yerde şu anda turu bile geçemeyecek bir vaziyet haline geldi. Lig var. Ligde altı puan önde Galatasaray. Bakalım inşallah Rizespor burada bir puan alır ki biz de derbiye birazcık daha rahat geçeriz. Bu arada maç başladı. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Söylemek istediğim bir şey var. Yeni oyunculardan şu Frankowski denen bir tane adam var. Polonyalı transfer demiştim. Sağ bekte onu var. Adına bakmak için abi <laughs> uygulamayı açtım çünkü e, Polonyalı oyuncuların ismi biraz garip oluyor.
Evet.
Maçtayız. Ne oluyor lan?
Ya şaka mı bu ya? Top nereden? Ahmet'in nasıl önüne düştü ya?
Gerçekten. Ben de sana güldüm orada ya. Allah Allah.
Bizim eve geldi zannettim top.
<laughs>
Dalga geçiyordum.
Aa, vallahi yalan söylemeyeyim. Bilmiyorum oyuncunun profilini carçurt da. Ben bir topçuya dokuz milyon euro verecek olsam Cuesta olmazdı ilk tercih.
Bence de ya. dokuz milyon fazla para. Gerçi dokuz milyon artık Atakan.
Artık fazla değil ama Cuesta için fazla.
E yani stoper o paraları kalmadı ama bilmiyorum, şu ana kadar kötü bir performans sergiliyor Cuesta. O iki maçtır da hem Avrupa hem burası Rize maçında.
E tabi Galatasaray'ın kötü olmasının da payı var da. Yine bir parlar abi en azından iyi oyuncu.
Bakacağız. İnşallah parlamaz Atakan.
He, orası öyle.
<laughs> Osimhen. Osimhen arkadaşlar offside, offside'miş.
Kanka kafada bitirmiş.
Ama onu da normalde Osimhen atardı. Bayağı bir performans düşüklüğü var. Ne diyorsun?
Bir muhabbetler falan çıkmıştı ya. Bu ne, bir tane bir şeyle anlaşmış Carçurt transfer şeyi için. Ya gitgide Galatasaray'da kalması şey oluyor, zorlaşıyor.
İyi çöküyor. Çöküyor. Aynen.
Ama belki iki taraf için de hayırlısı olur. Belki de iki taraf için de daha kötüsü olur.
Ya bir form tutturamadı yani. Osimhen.
Ya abi bilmiyorum. Bence çok iyi başlamıştı lige. Geldiği gibi gerçekten iyi başladı ama bu kadar kötü bir bitiriş Osimhen'e yani Osimhen'e yakışmazdı bence de.
Aynen. Olmaz. Bence de. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Atsana!
Alisson!
Ya!
Ya kardeşim yok ya. Şans yok ya.
Ya bize gelince de doksan asıyor tek şutta ya.
Ya Alisov gitti onu attı direğe ya. Allah Allah. Yok arkadaş ya.
Rize çözecek ya ikinci yarıda maçı.
Ya Galatasaray kötü oynuyor zaten. Galatasaray'ın pozisyonu yok ki. Ama Alisov sen de şunu at be kardeşim ya. Bize gelince doksana tıkıyorsun ya.
Baba direği nasıl buldun orada? Direği vurması daha zor ya.
Abi kontrole çıkacaksın Rize ya. Çok zor bir şey olmamalı ya.
Ya al şu topu artık Rize.
Lan bir kontrole çıkacaksın ya.
Aferin.
He, açsın yukarı. Lan bindirme yap, bindirme.
Ters ters aşağı aşağı aşağı.
Bindirme yap. Ananı.
Aman koyayım, bu nasıl atak ya?
Ya Rize kanser edersin insanı ya. Vallahi kanser edersin ya. Ya bir tane topla atacaksın ya. Bir tane kontratak futbol oynayacaksın ya.
Kardeşim burada sağda Akintola, sen niye dümdüz koşuyorsun? Azıcık içe kat etmeli koşsana ya.
Allah Allah. Hayatı minimize etmemiş bu. Futbolu minimize etmiş şey ya. Ah be ulan. Abi yok ya.
Abdülkadir Ömür kafa vurdu. Bu nasıl saçma bir iş ya.
Abi biz ne izledik bilmiyorum ama Rize kaçırdığı çok goller var.
E yani Ali Sowe atacak da oğlum.
Galatasaray Galatasaray gerçekten berbat, ben onu söylüyorum.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı görüşürüz. Arkadaşlar Galatasaray Çaykur Rizespor ikinci yarıdayız. Galatasaray'da iki oyuncu değişikliği var. Şalay girdi. E, Mertens çıktığını gördüm. Diğer oyuncuyu göremedim. İkinci yarıdayız.
Oy. Oy.
Güzel zıpladı ya.
Oy.
Ama bu kadar erken yemek belki daha iyi olmuştur Rize adına. Geç dakikalarda yeseydi daha da zor çıkarabilirdi de.
Oy oy. <laughs> Ya işte ilk yarıda Osimhen'i kötüleyip ikinci yarıda işte böyle yapınca bizim ağzımıza lafı tıkıyor. Offside da yok. Atakan ne diyorsun? İlk yarıda Osimhen'e birazcık şey söylediydin.
Ya abi.
Dinliyorum. Bakayım.
Bakayım bir offside var mı?
Yok offside.
<clears throat>
Offside yok.
Yok yok. Ya burada
Tertemiz sıçramış. Abi at.
defansın şey hatası ya. Önünden gelen topu da yani kafayı vurur.
Fiziği yetmiyor.
Bu değil. Ya olabilir <laughs> abi, normal yani.
Fiz, fiziği yetmiyor.
O kadar da normal.
İlk yarıda Osimhen'le ilgili bir şey söylediydin, dinliyorum.
Ama yani ama bir şey yani bir kafa golü atması abi ilk yarı çok kötü oynadığını değiştirmez bence.
Ya tabii ki değiştirmez. E, performans düşüklüğü tabii ki Osimhen'de de var.
E, aslında Osimhen'in performans düşüklüğünden ziyade Galatasaray Kulübü'nün son beş altı maçtır performans düşüklüğü genel olarak var. Genel olarak da bu her zaman tabii ki forvetlere yansır. Forvet ama e, bizler de futbol severler de forvet üzerinden değerlendiririz. Gol atamıyor diye. Şimdi bakarsınız bizim Yusuf En-Nesyri işleyen bir çarkın zincirinde olduğu için kendisi şu anda patır patır gol atıyor. Osimhen de işleyen bir çark şu anda Galatasaray'da devam etmediği için e, Osimhen'in de şu anda e, gerilemesi e, gayet e, normal.
Çark yok.
Ama kendi bireysel performansıyla da tabii ki yine attığı dakika kırk sekiz bir sıfır. Çok da güzel özetledim bence.
Aynen öyle. Ağzına sağlık abi.
Sağ ol kardeşim. Aaaa! Anca Ali Sol be!
Ağzıma bir şey girdi lan.
Tam bize muhabbet ediyorduk. Maç sıkıcıya bağlarken birden
Alisov, Alisov, Alisov. Büyük takımları boş geçmiyor.
birden şey oldu ya.
Oh be, güzel. Taze gol yemiş Muslera yüzünde yattı yine.
<laughs> Ali Sol Allah'tan ya.
Kim kaçırdı orada? Biri kaçırdı orada yine.
Bakacağız. Dur kim açırmış bakalım. Hata, stoper hatasından olan bir taç.
Abi yani orada o kadar sert pas atılır mı? Offside yok, offside yok, offside yok, offside yok.
Eren girmiş, Eren kontrol edememiş. Offside yok.
Eren Elmalı.
Ay.
Ay. O Davinson kaçırmış, peşinden geçmiş.
Davinson, Davinson'un beşinden geçmiş.
De Eren Elmalı da yani. <laughs>
E, onu da tut yani.
beş milyon verdiler bir de ya. Ya ben şu Türklerin bu kadar para etmesini gerçekten anlayamıyorum ya.
Ben Ali Sow'un büyük takıma gitmemesini anlayamıyorum. Ben Ali Sowe bir Ankara Gücü'nde bir patlama yaptı.
Ki Ankara Gücü'nde.
Ben bir Başakşehir, Trabzon bekliyordum ama
Adam Rize'ye gelmeyi tercih etti.
yani değişik. İyi, iyi santrafor Ali Sowe.
Bence de. bir bir.
Dakika elli beş bakalım. Rize kontratakları da bulsaydı ilk yarıda iki üç tane pozisyonu vardı.
Ya abi sorma ya.
Galatasaray gerçekten berbat oynuyor bu arada. Vallahi çok kötü oynuyor.
Bakalım Okan Hoca'ya ne olacak?
Eski seyir zevki yok yani Galatasaray'ın. Bayağı bireysel performanslar düşük. Takımın bir oyun şeyi mantığı yok.
Abi ben şunu görüyorum. Sanki yani artık o üçgen pres dediğimiz muhabbet var ya.
Evet bir çözdüler gibi.
Onu çözdüler gibi abi yani.
Abi çözersin, bugün Pep Guardiola da dört sene pas sistemi yaptı.
Tiki takayı çözdü.
Tiki takayı çözüldü. E, Galatasaray'da iki senedir, üç senedir e, yani o gegenpress diyoruz değil mi ona?
Ne aynen gegenpress.
Yani onu yaparak e, takımlarda çözüyor yani bunu. Çözüldü. Okan Hoca kreatif bir şeyler daha katmadı. Yani şu kadro yabancı bir teknik direktör de olsaydı Avrupa'da neler olurdu bilmiyorum. E, lig için Okan Hoca ideal bir hoca ama e, nereye kadar işte takımlarda çözebiliyor işte yani.
Abi en son en son Avrupa'daki galibiyetini üç ay önce almış ya. Yani lütfen.
Yani işte. Ya bu kadroyu da ayıp yani abi.
Bu kadroyu da üç ay önce almazsın abi. Bir tane bari galibiyet alsaydın Avrupa'da. Ülke puanı için bari.
Ama ligde işte zaten e, Oyun yok abi, bayağıdır. Galatasaray'da altı yedi haftadır oyun yok.
Ya oldu o kadar değil mi?
Berbat bir çöküş var yani. İnşallah devam eder. İnşallah derbide biz yeneriz.
Derbide de ama işte derbiler farklı oluyor ne yazık ki.
Ya tabii. Ya Beşiktaş
Abi top oynuyor. Adana'yı kaybettiler, bize geldiler.
ya der, derbi senkronizasyonu tamamen farklı bir şey ama Galatasaray'da oyun olmadığını net söyleyebilirim yani.
Neyse.
Aa burada faul mal yok ki ya.
Faul Allah aşkına ya. Allah aşkına ya.
Şalay'ı nasıl attınız kendini geriye ya? Ben anlamadım ki.
Ya hocam Allah aşkına.
Burada faul yok ki ya.
Şu hakemler artık kendini düzeltsin ya. Lütfen ya. Sonra diyoruz ki büyük maçlara niye atanmıyoruz? Sürekli işte düdük asılmalar, cart cut. Ya gözünün önünde olan bir pozisyona şurada faul verebilir misin ya?
Vallahi yani dakika altmış dokuzda Şalay'ın aldığı pozisyon bambaşka bir seviye ya.
Allah aşkına hocam. Allah aşkına ya. Bir bizim vallahi bizim ligimiz dışında bu kadar kötü hakem olan bir lig var mı bilmiyorum ya.
İşte sonra da Avrupa'ya gidince bozguna uğruyoruz. El, el var mı? Yok mu? Oy al.
Oğlum o ne lan Speedy Gonzales gibi.
Vallahi. Adam.
Derbiye yabancı hakem.
Ya abi her, her iki tane kulübün artık sesi kesilsin ya.
Bence de. Bence de.
Yani tamam yabancıysa yabancı, varsa yabancıysa yabancı. Oynansın da şu maç.
Allah.
Oh be! Of.
Burada Gökhan Akkan yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Tarık var. Ya bu top da gerçekten yani kaleci bir tereddüt edip bıraksa gol olacak ya.
Ya yapma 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 yeter artık ya.
Ya yapma be! Yapma be! Yapma da! beş dakika bekle be!
La hep de bu Galatasaray şansı var gerçekten ya.
Abi ipten aldı yine ya. Yine şu ipten aldı ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl yükseldin be kardeşim de sen de oradan ya. Offside de yok.
Ya Rize hiç savunma çalışmadın mı? İki topu da kafadan yedin ya.
Ya sorma ya, sıçramıyorum bir de ya.
Lan dümdüz dururken kafasına çarpmış top.
Abi vallahi gerçekten şans ya. Yok offside offside de yok, temiz. İşte abi çıkıp seni böyle ipten alıyor, anladın mı? Ya Galatasaray, Galatasaray şurada ya kötü oyun abi zaten.
Kötü de oynasa.
Galatasaray şurada berabere kalsa iş çığırından çıkacak. İvme bize yüklenecek. Zaten aldık geliyoruz. İşte abi
Olmayınca olmuyor da hep bir bize mi olmuyor abi ya?
işte bazı çiçekleri bazı topraklarda açmıyor işte. Şanssızlık ya artık.
Geldi, yasladı gitti yine ya iki tane. Oynamayan Osimhen he bir de. Hadi la Rize, hadi la bir beraberlik bir, bir şey. Hadi be hoca. Minimize de etme hoca.
Kardeşim topu al, kenara geç, içeri orta aç.
Ya.
Bu kadar zor bir şey olmamalı ya.
Ya senin minimize hayatını var ya İlhan Palut.
Git ya. Git al ya, şu kadar kötü oynayan Galatasaray'dan bile puan alamadın ya. Git ya. Git defans çalıştır takıma. Git. Git kafa vuruşu alamadınız bir tane adamdan ya.
Abi yapacak bir şey yok. Kaldık derbiye.
Vallahi derbiye kaldık yine ya.
Şöyle bir durum var arkadaşlar. Galatasaray berbat bir top oynuyor. Hiçbir senkronizasyon yok. Hiçbir atak yok. Atak e, çalışmaları yok. E, ayrıyetten defans za- zaafları çok fazla. Sadece bugün denenebilecek tek şey işte kötü takım üç puanı e, kötü oynayarak da kazanınca lider olabiliyor. E, derbiye de lider giriyor. Yine altı puanlık averajı korumuş oluyor. Osimhen faktörü diyebileceğim. Başka bir şey diyemeyeceğim.
Ya büyük takım kötü oynasa bile kazanır mantığı.
Gerçekten. Derbide artık görüşeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Ama Rizespor puan çıkartabilir mi?
Ya buradan da Ali Sowe abi işte ya. Uf.
Hadi canlı yayın ha.
Arkadaşlar videoyu ben aynen. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz. Ürünlerimize göz atmak için Shopier F K Store'a gidebilirsiniz. Ayrıyetten bir Shorts kanalı açtım. Fanatik iki kardeş Shorts diye. Oraya Shorts videoları atıyorum. Oraya da gidip abone olmayı unutmayın. Videonun sonundaki canlı yayında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bunu izliyorsanız bilin ki şu anda reklamdasınız. Zaten biliyorsunuz videolarda giydiğimiz bütün tişörtler kendi tasarımı. F iki K Store demişken şöyle alttan da hemen çıktı. Regular tişörtler, oversize tişörtler, Türkiye milli takım forması, her şeyi satıyorum. Aklınıza gelip gelebilecek bütün tasarımlar Shopier F K Store'da. İsterseniz modelliğe de geçin. Boyum bir seksen beş, üstümde göreceğiniz bütün tişörtler L beden olacak. Arkadaşlar ne yapsam ben de Thanos gibi parmağımı şıklatsam. Formadayız. Formanın özelliklerine gelirsek dry touch teknolojili, halı sahalarda terletme yapmaz. on beş iş günü içerisinde Türkiye'nin seksen bir iline şeffaf kargo ile yolluyorum. Tişörtler yüzde yüz pamuk, baskılar önde var, arkada var, bazen arkada var, önde yok. Tamamen hayal gücüme kalmış. Öyle çekme yapmaz, merak etmeyin, gönül rahatlığıyla yıkayabilirsiniz. Ve on sene giymek gibi ütopik hayallere kapılmayın. iki sene giyin, ondan sonra sipariş vermeyi unutmayın. Tişört de yedi iş günü içinde Türkiye'nin seksen bir iline şeffaf kargo ile ulaşıyor. Siparişlerinizi Shopier F iki K Store üzerinden taksit seçenekleriyle kredi kartıyla güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Siparişlerinizin en hızlı çözüme ulaşabilmesi için şuraya WhatsApp canlı destek hattını bırakıyorum. Telefon başında da ben varım. Satın aldığınız ürünleri Instagram Fanatik iki Kardeş Store'dan bize atarsanız paylaşırız. Ayrıca çok da mutlu oluruz.
Bizi YouTube ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ürünlere göz atmak isterseniz Shopier F K Store'dan bakabilirsiniz. Her gün yeni tasarımlar yapıyorum ve sizlerin desteğiyle elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Türkiye ekonomisi altında elimden gelen en uygun fiyatla ve en iyi kaliteyle sizlere sunmaya çalışıyorum. Şimdiden satın alanlarınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Takipte kalın, hoşça kalın.